Merhaba arkadaşlar.
Siz kaçalım.
Ne oynuyoruz kızım? Miss Happy'sin oyuncak dükkanından kaçıyoruz ama kendisi peşimize düşüyor. Hadi oyunumuza geçelim. Başlayalım bakalım ne varmış.
Zor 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 zor.
Vallahi sen bilirsin, girdik. Evet şimdi ana.
Misafirinin oyuncakları.
Bu kendi oyuncaklarını basmış. Bencil yaratık başka oyuncak basmamış. Get out my toy shop o LS bileli diyor. Tamam. Şimdi kapıyı açmamı ister misin?
Açılmanı istemem.
Şey gibi. Neydi o adamın adı? Bir oyun oynuyorduk. Poppy Playtime. Tamam mı? Poppy Playtime gibi düşün.
Bladım.
Anlatabiliyor. O ses neydi? Bir ses duydum değil mi? Duydun mu?
Mimi.
Sen bir şey yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Neyse çıkalım şuradan ya. Nerede? Ay! Ay ayva yedi kızım şimdi. Al sana zor bölüm. Al bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi? Anam. Alttan bir şeyler yapa yapa geliyor. Hayır, yakaladı. Kucaklayacak. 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 Oo. Şuradan doğru koşalım. Senin yüzünden oldu bu, biliyorsun değil mi, zor bölüm. Geliyor. Bak bak, bir ses çıkarıyor arada, biliyor musun? Bak. Bak bak. Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında Yusroş'um. Sen hiç konuşma. Zaten Yusra hiç konuşmuyor arkadaşlar.
Şey yeşillik yapıyor.
Küçük dilini yutmuş benim kızım. <laughs>
Yeşillik. Yeşillik.
Yusroş konuşma sen fazla kızım, o konulara hiç girme. Evet, nereye geldik? Tamam.
Five finger balls.
Bunlara basmayacakmış şimdi. Adam mayın koymuş ha. Oğlum yaptığın senin ayıp, mayın niye koyuyorsun buraya?
Five so cool. Five finger Joe.
Nereye geldik biz ya?
Five finger Joes.
Şuraya geç canım. Oğlum o nereye gitti bu arada?
Five Joe.
Yukarı çıkabiliyoruz mu?
Five finger Joes.
Vallahi mayınlar var ha. En son sana bunları yedir vereceğim ha, tamam mı? Nereye gitti o?
Sen ya ben neyim sen ya?
Kızım sana yedirmeyeceğim, adama yedireceğim. Sen <laughs>
<laughs>
sana niye yedireyim? Oğlum alay mı ediyorum? Ben diyorum nasıl geçeceğiz karşıya? Adam önüme testereyi koymuş ya. Ne yapacak ben? Dilim dilim kesip sucuk salam mı yapacak? Ne var orada? Her yere de oyuncak koymuşlar ha. Satıyorlar herhalde bunları. Nereye gitti bu pis? Bu adamın oyuncağın adı ne?
Sen pis. Adı.
Miss Pis.
Hayır o değil. İsmi şey bomba. <laughs>
<laughs> Ne? Miss Bomba mı?
Hayır. İsmi Burun.
Kızım bunun adı Miss Pis. De bakayım, Miss Pis.
Misafir. Misafir.
Nerelere ne koymuş? Ha, bunu buraya koymuş. Ver oğlum bakayım şuraya bakalım.
Ha, bunu buraya koymuş.
Al. Merdiveni de kendi gibi tatlı mı tatlı ha. Nereye gidiyoruz? Şunu niye oraya koymuşsun, arkası kapalı. Havalandırma yapıyor şimdi. Nereden neyi alıyor da veriyor? <laughs> Böyle de hop bir anda bir vücutta bir uyarı oldu. Korku uyarısı. Oyna şimdi. Play'de bakayım. Aa yok artık. Ayda. Zıpla. Miss Happis arkasından geliyor.
Hayır.
Evet, Miss Happis'in ağzına girmek istiyor musun canım? Orucunu seninle açacak Miss Happis.
Hayır. Hayır.
Bayağı evet.
Aa.
İstemediğini gösterdim, başka yoldan yandın. Kızım şunu yapamıyor musun? Merak ediyorum bak. Şu. Uygun zamanda.
<laughs> Aynı bir şeysin.
Yusra haklıymışsın kızım.
Kaplumbağasın.
Tam ucundan zıplamak lazım ha. Oğlum ne yapıyorsun? Oh be. Çok iyi oğlum, bir şey ver, bir şey ver. Üstümüze geliyor Yusra'şım. Gelme. Oh be. Neredeyse gidiyor. Oh, kurtulduk mu? Oyna yavrum oyna. Yusra'şım sırada oyna. Sağdan geç bebeğim. <clears throat>
Sana geç bebeğim.
O ne ya? Elektrik mi çarpıldı? Bak hiç çaktırmıyor. Allah. Yusuf soldan geç kızım. Sola atla, sola atla. Atla bekle, atla bekle. Soldan. Çabuk çabuk. Koş koş koş, düz koş, düz koş. Zıpla. Heyecanlandın mı? Anam surata bak Yusuf'un. <laughs> Yusuf surata bak. Beni gör şimdi. Bak.
Şunu görmüşüm.
Aynen. <laughs> Gösteremedim. Dur, çok güzel bir lafla birlikte oyunu şey yapacağım bak. Bak. Bazen böyle dünyan döner ya. Sen de böyle zıplayamazsın. <laughs> İşte böyle olur yani. Bu kadar. <laughs> Yapamadık. <laughs> Ha bu kadar ya. Oğlum bu ne, gözünü seveyim. Sen kafayı mı yedin? Ne oldu ya? Vallahi var ya. <laughs> Elimiz ayağımız titreyerek oyun geçiyoruz ha.
Nasıl biliyor musun? Ver bakayım böyle.
Aynen böyle oldu. Tamam kızım tamam. Ucunda sallasay.
Baba bir şeyimi çek.
Oyna canım oyna.
Dur nereden?
Nereden?
Ha.
Küp ağır. Kendimizi şimdi fırlatacağız. Oradan aşağı düşeyim deseydim var ya kızım. Seni o bu topun içine koyar fırlatırdım. Ama nasıl çıktı zıpladı öyle. Mayınlara basma. Havaya uçarsın.
Havayı çalsın.
Ama bir şey diyeyim mi? Harbi oyuncak yeri değil mi?
Gerçekten.
Baksana. Her şeyi yapmış adamlar ha. Her şeyi düşünmüşler. Miss Happy her şeyi düşünmüş Miss Happy.
Ne yapıyor kızım?
Görmedim.
Kafan gözünde almasın kızım. Karşıya zıpla.
Kafa düzü kalmasın gözüme tapa tapa.
Nere açıldı? Evet. Bak soktu yere bak şimdi. Olacak iş mi onu? Bir şey satacaksın.
<laughs>
Burada bir... Allah! Anam ne oluyor? Zıplamıyor. Öncesinde deniyor. Sonra orada niye zıplamıyor? <laughs> Deneyeyim mi? Geçelim yarabbim. Yardım et bize Allah'ım. Nasıl zıplayacağız? Of.
Sakın düşme, şey günü olur.
Of. Of. Of be! Nasıl geçiyorum ama ben? Çıldırıyorsun değil mi? Allah bu nereden geldi ya Rabbi ya?
Başka bir şey koymayacaklar mı?
Bu neydi? Allah, ne alakası var şimdi? Demin çıktı o zaten ya. Acayip sinir bozucu bir şey biliyorsunuz. Böyle arkadaş çıldırmak üzereyim ya onu görünce.
Gerçekten ben orada şey yaşadım resmen. Hayat güncellemesi.
Şöyle uçtan atlayacağız bak. Şöyle şöyle geliyor. Evet bebeğim şöyle. Oh be! Ne olur kurtar bizi oğlum, ne oluyor? Ekranlar ekranlar ağzımız burnumuz birbirine giriyor ya. Çıkar oğlum yukarı. Ben yukarı diyorum adam beni aşağı indiriyor.
Burayı ben yapayım.
Vallahi saçımı başımı yolacağım.
Burayı ben yapayım. Burayı ben yapayım. Burayı çok kolay. Silah var mı? Silah alacak. Yok.
Kameradan bana bakar mısın?
Silah nerede?
Aşağı indi mi neler olacak biliyor musun?
Ha.
Arkadaşlar eli böyle kaldı.
Ha.
Allah! Eline koluna vursan onu. Yusra şu eline vur kızım. Kızım eline vurur musun? Evet tabii kızım aynen.
Hayır git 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 git.
Anam Yusra şu manyak yaptı. Böyle titriyor. Eline vur, eline vur, eline kafasına vurma. Ellerinden ateş ediyor. Evet, evet. Sen miydin zorda oynamak isteyen? Al sana zor oyun. Al sana. Allah! Arkadan toplarını atıyorlar. Ya yat.
İnşallah devam eder.
Aa iyi güzel. Evet, sabaha kadar buradayız arkadaşlar. Eline vur, eline, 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 eline vur, eline, eline bak. Şu eline vurman lazım. Vur bir elini bitirirse zıpla bari. Bu zıplasaydın üstüne çıksaydın.
Hayır hayır git.
Ya Yusra Allah aşkına değil mi? Bak bir insan iki kere aynı hataya düşmüş. İçine girdiğin halde adam vuruyor sana. Hala ne geziyorsun orada? Şunu yapamıyorum bir ya bak. Bak şimdi tek kolu bitecek onu. Bak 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 bak. Babuşkoyu görüyor musun? Bak gel oğlum gel oğlum. Oğlum şş, bak bak. Bizi yalancı çıkar oğlum bak. Oğlum ne oluyor? Manyak yaptı bizi ya. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Koş oğlum bak nasıl koşuyor bak.
Çok çirkinsin. Tipin çok çirkin.
Kol gitti. O kol felç ederim ben.
Gitti okul. Okuldan var ya hayır mayır gelmez artık. Bitti okulun işi. Oğlum şurada kaçsana. Koş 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 koş. Nasıl koşuyor korkudan bak. <laughs>
Çok kış var.
Gözlerim döndü ya bakmaktan. Vur oğlum.
Az önce gibi tatlı değilsin. Çok çirkin şu an.
Evet şu an gerçek yüzünü bize göstermiş bulunmaktadır.
Gözleri parlıyordu, parlıyordu.
Geç gel hiç yanaşma oğlum, bitti iş. Geçmiş olsun. Ana. Ah yavrum be. Döndü döndü.
Pıt.
Yuvarlandı yere. Allah rahmet eylesin.
Pıt gitti. Hayır pıt gitti. Pıt.
Güzel bir oyuncaktı ama her oyuncağın bir kullanma ömrü var arkadaşlar. Bitti onun işi. Bu ne be? Allah Allah. Oğlum ne alakası var? Bu nasıl bir oyun? Çıkışa mı gidiyoruz böyle? Bitmesi lazım ya. Bir daha gelecek değilsin ha. Aha! Pembiş jipimiz burada. Miss Happi's oyuncak dükkanından kaçtık arkadaşlar. Onu yendiğimiz için o bize bir tane jip hediye etti değil mi kızım?
Ben.
Oba! Şuna bak be! Güle güle diyor. Aslında var ya korkunç falan değilmiş ha. Biz burada oyun oynadık.
Çok tatlıymış.
Güzeldi be. Eğlenceliydi. Şimdi buradan çıkıyoruz ve yukarı çık diyor bakalım. Tamam devam et. Hakikaten jipsiz gelecek gibi değilmiş. 2 gram yolu yürüyemiyoruz ha. Çık bakayım kızım. Abo. Çık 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 bitme.
Çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Burayı hızlandıralım. Bu ne ya? Mrs. Heps'in son oyunu bize bu.
Hoba! İşte oyunumuzun sonuna geldik. Bir çevir etrafa bakalım kızım. Aa, karşısı var. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben bunu almayı unutmayalım.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle.
Görüşmek üzere.